Evet, hepinize merhabalar. Dün bizlere müşterimiz kompaktörünü getirdi ve ön salyangozunda motorunda belli sıkıntıları olduğunu aktardı. Biz tamirlerini yaptık. Şu an ön cıvatalarına yağ bakımı, kayış, alt tabla, üst tabla takozlarının hepsini kontrol edildi. Gaz teli, gaz ayarları. Şimdi test etmek için çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bize her türlü kompaktör tamirlerinizi iletebilirsiniz. Bu konuda yardımcı oluruz. Şu an sesi görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi kompaktörümüz aktif bir şekilde çalışıyor. Müşterimize iyi günlerde kullanmasını diliyoruz. Tamirlerinizi bekliyoruz efendim.